Sefer. Ne yapıyorsun burada?
Gökyüzüne bakıyordum başkanım.
Bizimkileri eve bıraktım. Biri görmüş seni, bu tarafa doğru gidiyordu dedi. Yalnız bırakmayayım dedim.
Niye zahmet ettiniz başkanım? Zaten bugün benim için çok yoruldunuz. Sen eve gidip dinlenseydin keşke.
Seni bu halde bırakamam. Belediye başkanıyız diye. Yani sonuçta biz de bu kasabanın çocuğuyuz. Hadi gel gidelim.
Burası iyi başkanım. Ben biraz daha oturayım. Sonra dönerim. Orada bir evim var, bir bağda gülüm var. Oturup oturup kalkar giderim. Siz endişelenmeyin, ben avuturum kendim. Çok avuttum, bir kere daha yaparım başkanım.
Gidelim. Saat kulesine çıkalım. Ya da gidelim bir yol kenarı kahvesinde oturalım. Altta Neşet Ertaş çalar. Dertleşiriz. Ha?
Burası iyi başkanım.
Burası. Neden burası?
Çünkü burası orası başkanım. Burası Zahide'yi kaybettiğim yer. Son sefer yine böyle kış. Hava erken kararıyor. Fazla kimse olmaz. İki tane memur var belediyede çalışan. Bazen onlar da olmaz. Ama ilçeden dönecekler olur elbet. Boşa gittim çok olur. O gün bir tane memur var. Hareket saatim geldi. Tam kapıları kapayacağım. Zahide geldi. Bindi Badegül'e. Elinde bir çanta. Yüzünde bir gerginlik. Hayırdır nereye diyemedim. Allah var. Belki günlerdir, belki aylardır geçiriyorum içimde.
Böyle kelimeleri inci gibi diziyorum. Beğenmedim, yerlerini değiştirdim. Hepsinin sonunda sadece içime döktüğüm bir konuşma yapıyorum. Şu bozkırdan her geçişimde yeni bir kelime ekledim. Birkaç defa niyetlendim. Çıkayım karşısına konuşayım. Açılayım diye. Ama yapamadım. Korktum başka. Ya ters bir şey söylerse, ya ben terslerse diye. Yüzleşmek başka başkanım. İnsan hayalleriyle avutuyor kendini de. Yüzleşmek çok başka başkanım. Ama o gün dedim. Allah için. Sefer bugün konuştun konuştun. Açıldın açıldın. Minibüste bir memur var, bıyıklıyor. Bir gökyüzü var. Böyle mavi. Bir bozkır var, sessiz. Bir de Zahide var. Güzel. Ben içimdeki o kelimelerin yerini yeniden düzenlerken Zahide'nin sesi geldi. Şu arabanın orada ayırabilir miyim dedi. Ha şurada. Işıkları yanık bir araba duruyor. Zahide arabadan indi. Gözlerimin içine baktı. Sefer, bu sıra aramızda kalabilir mi dedi. İşte o an inci gibi dizdiğim kelimelerin hepsi boğazımda patladı. Yok kubbe başıma yıkıldı. Gitme Zahide. Yapma Zahide diyemedim başka. Ha burada. O gece burada kaybettim. Bu gece değil.